Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, ülke genelinde saat on sekiz elli yedide deprem tatbikatı yapılacak. Şu anda Zeytinburnu meydandayım. Bakalım nasıl gerçekleşecek, neler, yani nasıl sesler çıkacak, nasıl uyarılar gelecek. Bunu video çekmek için geldim buraya. Evet, bakalım. Şimdi biraz erken geldim. Saate bakacağım. Saat on sekiz kırk iki. Saat on sekiz kırk iki. on beş dakikamız var. on beş dakika meydanda duracağım. Burada bekleyeceğim. Böyle. Evet. Bakalım nasıl gerçekleşecek. Ben buradayım. Evet, son üç dakika. Sol tarafta araçlar yoğunlukta olduğu için oradan ayrıldım. Ses geliyor çünkü fazlalıkla. Burası biraz daha iyi. Buradan çekim yapacağım. Evet, burada Zeytinburnu Kültür Merkezi var. Bakalım nasıl olacak. Burası Zeytinburnu'nun en işlek yeri, meydanı. Zeytinburnu meydanı. Yani bu şekilde. Evet. Araç yoğunluğu epey var. Bakalım nasıl olacak. Alandayım. Evet, son iki dakika. Şu anda elimde de şey var. Sim kartı takılmamış bir tane telefon var. Acaba buna da bildirim gelecek mi? Merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet. Şimdi bir yandan da diğer cep telefonumla bakacağım. elli sekiz geçiyor ama bunun saati yanlış tabii ki. Şu an çekim yaptım. Telefona bakıyorum, elli altı geçiyor. Son bir dakika, belki de elli saniye var. Evet, bakalım bildirim gelecek mi? Büyük ihtimal çekim duracak diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Evet, bekliyoruz. Benimle birlikte bir kişi daha bekliyor burada arkadaşlar. <laughs> Evet, elli yedi geçiyor. Bir şeyler olması lazım. Ses yok. Evet, bekliyorum.
Valla bir değişiklik yok gibi geldi bana. Ee, bakayım. elli yedi geçiyor. Hadi. Evet, şu anda herhangi bir ses de yok arkadaşlar. Bildirim de gelmedi. Ee, bugün değil miydi lan bu? on sekiz elli sekiz saat. Herhalde bir iki dakika gecikme yaşandı. Allah hiçbir şey yok. Hadi biraz etrafı göstereyim. Şurayı yakınlaştırayım. Şu anda saat on sekiz elli dokuz. Ne telefonuma bildirim geldi ne de dışarıda herhangi bir tren yok. Allah Allah. Şimdi kamera kapatacağım videoyu. O sıra çalacak. <laughs> O kadar bekledim. Hadi ama. Hala herhangi hiçbir şey yok. Şu anda cep telefonuma bildirim geldi. Saat on dokuz sıfır iki. Evet, bir arkadaşla görüşüyordum. Şimdi geldi. AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda ülke genelinde deprem ani çok kapan tutun tatbikatı yapılmaktadır. This in the AFAD, işte İngilizce yazıyor şöyle arkadaşlar. Bu şekilde şu an herhangi bir meydanda bir şey olduğu yok.
Evet, ne diyor burada? Evet. Bu arada Tahir Şimşek'in hesabına bakıyordum. Evet, şu anda acil durum uyarılığını alabiliyorsunuz. Acil durum uyarılığını almaya devam etmek istiyor musunuz? Evet dedim. Kapatıyorum. Evet. Şu anda yani şey bekliyordum ben ya. Bildirim, uyarı, e, nasıl desem, bir anons tarzı değil, bir nasıl desem, neydi, ne deniyordu ya? Alarm tarzı bir şey bekliyordum ben arkadaşlar. Şu an o gerçekleşmedi. Evet.